Ben Suat Savaş, özgeçmişimizde İstanbul'da on iki senelik bir geçmişimiz var. yirmi kişiyle başladık. Şu anda yüz otuz beş tane S S K'lımız, yirmi beş tane de iş kurulumuz var. Kurumsal firmalara ürün yapıyoruz. Kesim, dikim, ütü paket şeklinde koli teslimi yapıyoruz. Ee, biz o şekilde yüklü adetlere ürün yapıp buradan koli teslimi yapıyoruz. Yıllık üretim kapasitemiz bir buçuk milyon. Zaten kaliteli çalışmadığın zaman emin olun bu sektörde ayakta duramazsın. Hiçbir şekilde. Kalite bizim vazgeçilmezdir. Kalite önceliğimizdir. Kaliteli çalışırsak biz varız. Kaliteli çalışmazsak bir, iki, üç biz ayakta duramayız. Kalite varsa bir işletmeci ayaktadır. Şu anda bizim Batman bölgesinde tam kurumsallaştı. Yani bir özel sektör değil de bir devlet kurumu gibi oldu. Bütün senelik izinler, ondan sonra resmi tatiller, cumartesi pazar çalışmamalar. Yani gerçekten tekstil güzel bir sektör.